dört bin dokuz yüz Atlas El Telsizi. Muharebe sahasında iletişim, birliklerin müşterek hareket edebilmeleri için hayati önem arz ediyor. Kara birliklerinin haberleşmesi için de çeşitli modellerde telsizler kullanılıyor. Kıbrıs Barış Harekatı'nda yaşanan haberleşme sıkıntıları sonrası kurulan Aselsan'ın bugün en iyi olduğu alanlardan biri de telsizler. Telsiz alanında da Aselsan'ın yoğun kullanılan telsizlerinden birisi dört bin dokuz yüz Atlas telsiz ailesi. Aile, el, araç ve sabit telsiz tipi üç farklı modelden oluşuyor. Bu videomuzda dört bin dokuz yüz Atlas el telsizini ele alacağız. dört bin dokuz yüz Atlas el telsizi donanım ve yazılım değişikliği gerekmeksizin V H F, U H F çift band çalışabilen bir telsiz. Telsiz üzerindeki işlemler Linux işletim sistemi ve A R M dokuz işlemci ile yapılıyor. dört bin dokuz yüz Atlas'ta dahili G P S modülü, gün ışığında okunabilen iki virgül dört inç Q V G A, renkli L C D ekran ve U S B konektör bulunuyor. Telsiz ayrıca on dört saatin üstünde dayanıma sahip Li-Lon pile ve cihaz ortam gürültüsünü azaltmak için çift mikrofona sahip. Telsizin Almaç V H F frekans aralığı yüz otuz altı yüz yetmiş dört megahertz. Almaç U H F frekans aralığı üç yüz seksen dört yüz yetmiş megahertz. Göndermeç V H F frekans aralığı yüz otuz altı yüz yetmiş dört megahertz. Ve son olarak göndermeç U H F frekans aralığı ise üç yüz seksen dört yüz yetmiş megahertz. dört bin dokuz yüz Atlas el telsizi sayısal kanallarda Aselsan'ın geliştirdiği S K iki haberleşme protokolünü APCO Konvansiyel, APCO Trunk ve APCO Direct mod kullanımları desteklenmesinin yanı sıra analog kanallarda da haberleşme yeteneğine sahip. Sayısal kanallar için kullanıcının isteğine göre yazılımsal kripto ya da donanımsal kripto desteği eklenebilmekte. dört bin dokuz yüz Atlas telsizinin ünvanlarından birisi de dünyanın ilk entegre harita uygulamasına sahip olması. Bu uygulama sayesinde kullanıcıya navigasyon, anlık yön ve hız bilgileri sağlanıyor. Blue Force özelliği de bulunan uygulama, görevli birimin pozisyonunu belirli aralıklar ile merkeze bildiriyor. dört bin dokuz yüz Atlas el telsizinden türetilen dört yüz doksan bir, dört yüz on iki, dört yüz doksan beş Atlas, V H F, U H F ve Dual Band telsizlerde bulunuyor.